Hayli uzun bir süreden beri Söz Gazetesi'nde böyle bir konuk ağırlamamıştık. Çünkü biz konular ve konuklar arasında çok seçici davranıyoruz. Herkesi programa almıyoruz. Daha önce bu türlü sohbetleri e, Kozmik Radyo'da yapıyorduk. Bundan sonra Söz Gazetesi'nde yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü konuğumuz e, Adanalıların yakından tanıdığı bir isim Ömer Alpdoğan. Ömer Alpdoğan gazeteciliğin dışında çok meziyetleri olan bir kardeşimiz. Ama bizim için asıl önemli olan e, tarihe bakış açısı, e, ulusal görüşleri, Türkiye hakkındaki, Türk dünyası hakkındaki görüşleri, efendim hepsinden de önemli. Bunlar lafı güzafla bırakmayıp bilim adamı olarak e, tezleri var, fikirleri var, görüşleri var. Çünkü Ömer Alpdoğan gazeteciliği adeta ekstra olarak yapmakta ama asıl e, ilim alanı antropoloji. E, Ankara Üniversitesi mezunu değil mi Ömer Bey? Ankara Üniversitesi mezunu, antropoloji mezunu. Ömer Bey onun için e, bugünkü sohbetimizde e, daha önce Söz Gazetesi'de yazdığı, yani w w w nokta söz gazetesi nokta org'da yazdığı Heykeli Dikilesiciler diye bir yazısı var. O yazı çok önemli bir yazı. Bugün e, dedik ki Ömer Bey hatırımızı kırmadı. Ömer Bey gel dedik, biz bunu bir de canlı çekim yapalım. Hiç değilse e, belediye başkanlarına e, bir öneride bulunalım. E, belediye başkanları diyorum, falanca başkan demiyorum. Çünkü biraz önce anlatacağımız konu, yani heykeli dikilmesi gerekenler sadece büyük şehri, Seyhan'ı, Çukurova'yı vesaire ilgilendirmiyor.
Tabii.
Bütün kenti ilgilendiriyor. Hatta kentin de ötesinde bana göre e, Çukurova'yı ilgilendiren bir mesele. Eğer birileri böyle kebapla mebapla falan filan değil de hakikaten Adana'yı dünya markası yapmak istiyorlarsa bu önerimizi çok iyi dinlemeli ve dikkate almalıdırlar. Çünkü başka türlü böyle kebapla, lahmacunla, bilmem neyle, şalgam suyuyla Adana dünya kenti olamaz. Öyle üç beş tane Ömer Bey'in tabiriyle ucube heykellerle, karpuzla, kavunla da bu işler olmaz. Adana dünyanın sayılı çok eski kentlerinden biri. Biraz önce, biraz sonra zaten size anlatacağız. Dünyadaki ilk yerleşim yerlerinden birisi. Ve işin Adana'nın bir özelliği daha var diğer dünya kentlerine oranla. Adana binlerce yıldan beri adı değişmeyen tek kent.
Tek, tek kent.
Değil mi?
Tek kent.
Yeryüzünde tek kent Adana. Şimdi ben Ömer Bey'in yazısından bir giriş yapmak istiyorum. Neolitik atalarımızdan sonra Luviler, Hititler, Romalılar, Araplar, Ermeniler Adana kültürüne birer tuğla koymuşlar diyor. Şimdi burada ilk tanıtacağımız kişi e, Livia Augusta.
Livia Augusta kimdir, nedir, ne yapmıştır? Ömer Bey onu anlatacak ama ben şunu vurgulamak istiyorum. Adana'yı kuzeye taşımak sadece Aytaç Durak'ın e, fikri değildi. Bundan binlerce yıl önce yapılmıştı.
Aynen öyle. Aynen.
Bilmiyorum, belki Aytaç Bey ondan kopya çekmiştir ya birileri kulağına fısıldamıştır. Ama Aytaç Bey'in yaptığı da hatasını eksiğine gediğine rağmen doğru bir harekettir. Ama bunu Aytaç Durak'tan bin küsür yıl önce Livia Augusta yapmıştır. Buyurun Ömer Bey.
Şimdi Livia Augusta Adana için çok önemli bir tanesi. Hayatında Adana'ya gelmemiş ama Roma İmparatorluğu'nun kurucu kraliçesi. Ee, ondan sonraki bütün imparatorlar onun soyundan gelen insanlar. Bu aynı zamanda kral naibi, yani yetkili bir tanesi ve ilk şeyi e, görevlerinden bir tanesi de Adana'nın hamisi, koruyucusu. Adana'nın koruyucusu olunca da bu hiç Adana'ya gelmedi halde Adana'yı kuzeye taşıma fikri doğuyor. Bugün e, Çukurova Üniversitesi arkasında Seyhan Baraj Gölü'nün altında kalan bir yerde bir kent kuruyor. Çağdaş bir kent kendi dönemine göre. Sosyal hayatı olan, tiyatroları olan, her şeyi düzenlenmiş, yolları geniş yollar, bildiğimiz klasik Roma şey, e, özelliklerini taşıyan ve e, çok zengin bir hayat yaşıyor. Buraya da yine Adana'ya bağlı Augusta diyorlar ve o Augusta pagan dönemindeki o konsillerde falan temsil edilen, Adana'yı temsil eden bir kent. E, şimdi bu kentin kurucusu kadıncağız hiç Adana'ya gelmemiş ama e, Adana'yı ilk defa tarihte kuzeye taşıyor. Yani Adana ilk Neolitik dönemden bu yana bizim şu andaki Tepebağ dediğimiz yer hakiki Adana. Ama burası sürekli baskınların olduğu, hastalıkların olduğu bir yer. E, bu kadın bunu Adana'yı daha kuzeye taşıma ihtiyacı hissediyor ve taşıyor da. Güzel bir kent kuruyor. Daha sonraki yıllarda yıkılıyor tabii haliyle orası. Şimdi bu kadıncağızı mesela e, Roma'da heykeli var. Fransa'da heykeli var. İspanya'da heykeli var. E, Adana'da yok mesela.
Adana'da yok.
Adı. Bu kadın öyle bir şey ki mesela para bastırıyor, paranın üstünde Adana yazıyor.
Adana'da yok diyorsun.
Yani Adana sikkesi bastırıyor, o geçerli.
Hmm, çok güzel.
Öyle bir böyle bir kadını e, biz maalesef unutmuşuz ya da hiç koymamışız. Bazı arkadaşlarımız da ya da kendine tarihçi diyen bazı kişiler de bu kadını e, gündeme getirmemek için işte fahişedir falan gibisinden suçlamalar yapıyorlar. Halbuki kadın doğrudan kraliçe.
Doğrudan kraliçe diyorsunuz.
Ve e, Roma döneminde de ölümünden sonra hatta tanrıça ilan edilen bir tanesi. Yani o kadar e, etkili olan bir tanesi, o kadar da faydası olan bir tanesi. Yani Roma'yı aslında kültüründe ya da e, sanatında ilerlemesinde önemli bir tanesi de Livia Augusta.
Livia Augusta diyorsunuz.
Yani Livia Augusta'nın Adana için bir heykelinin yakışacağını düşünüyorum. Evet, özellikle de iki yer öneriyorum. Bir tanesi Menderes Bulvarı'nda, bir tanesi Çukurova Üniversitesi'nde arkeoloji bölümünün olduğu yerden doğrudan kendi kurduğu kente bakan bir heykeli çok güzel olacak aslında.
Yer diyorsunuz.
Adana'ya yakışan bir şey. Umarım bunu özellikle Zeydan Bey ya da Sarıçam Belediye Başkanı ya da Çukurova Belediye Başkanı yerine getirirler.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Bizden önermesi, gerisi akillerin şey yapacağı iş.
Evet, aynen öyle. Yani
Evet Ömer Bey, bu arada yönetmenimiz uyardı. Sesiniz çok zayıf, <laughs> zayıf geliyormuş. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi tabii e, kent çok önemli. Yani Augusta'nın kurduğu kent milattan önce ikinciye kurulmuş. Milattan sonra onuncu yüzyılda İslam orduları tarafından tahribata uğramış. Milattan sonra dört yüz altmışlı yıllara kadar devam etmiş. Augusta kenti devam etmiş.
devam etmiş bu kent yerleşimi.
Şimdi gene Ömer Bey'in yazısından ben söylüyorum. Gübe, Karaömerli, Menekşe köyleri arasındaki bölge.
Bölge aynen öyle.
Şimdi şu an bir dinleyicilerimize izah edebilir misiniz? Nasıl, hangi bölge burası?
Şu anda burası Gübe tamamen Seyhan Baraj Gölü'nün altında. Karaömerli'nin bir kısmı suyun altında, bir kısmı kenarda. Menekşe de zaten yukarıda kalıyor ama Menekşe'nin de hali içerisinde bazı tarihi eserler çıkıyor. Mesela bundan on beş sene önce bir lahit çıktı. Medusa'nın e, heykeli olan bir olay.
Medusa.
Tabii tabii Medusa heykeli.
Bu bölgede.
Tabii tabii o bölgede yani Hekimköy'ün olduğu yerlerde çıktı. Yani oralar aslında çok tarihsel bir bölge ama e, şu anda yerleşime açılmış vaziyette.
Allah Allah yani.
Hiçbir tarih şey, bir işin ilginci şu. Mesela Augusta kentinin ya da Augusta yerleşim yerinin bir şanssızlığı şu. Mesela herkes Zeugma'dan bahsediyor, Hasankeyf'ten bahsediyor. Burada sadece on günlük ya da on beş günlük bir çalışma yapılıyor. Yani kısıtlı bir çalışma yapılıyor.
Evet.
Ve olduğu gibi tabii tabii Mahmut Akok arkeolog onun tarafından on günde ne kurtarılırsa onu kurtarıyorlar.
Mahmut Akok. Hmm. Ne kurtarmışlar peki? Bir malumatımız var mı?
Birkaç tane sikke var, birkaç tane küçük heykel var. İşte su.
Yani koskoca kentten, Augusta'nın kentinden sikkeyle.
Tabii tabii kent olduğu, olduğu gibi gömülmüş vaziyette. Mesela e, o sütunlar hala su çekildiği zaman görebiliyorsunuz. Ya da tiyatro, tiyatrosu mesela su çekildiği zaman ortaya çıkabiliyor.
Öyle mi? Tabii gene Ömer Bey'den öğrendiğimiz kadar çok ufak kefe, kent de değil yani. Bir kilometre, bir buçuk kilometre alana oturtulmuş.
Tabii tabii yani bugünkü nüfusla bakarsan on beş yirmi bin kişinin yaşadığı bir yer. Yani öyle tabii surlar planlı.
Ve etrafta surlar var biliyoruz. Yani amfiteyatro vesaire vesaire hepsi var diyoruz.
Hamamı var. Özellikle hamamlar yapılmış mesela. Kütüphanesi var. Tabii şimdi kütüphanesi kalmamıştır da. E, yolları çok düzenli.
Evet. E,
Tiyatrosu var. Yani çok e, o zamanki Roma koşullarına göre çağdaş bir kent yapılmış.
çağdaş bir kent yani.
Yani mesela Aytaç Bey'in yaptığı kuzeye hayır, hayır, beton yığını değil.
Yani şimdiki beton yığını değil o yani.
Her şey düzenli. Nekropolü yani mezarlığı ayrı bir yerde düzenli. Onun yolu ayrı bir. Yolların tamamı taştan ve sütunlu. Yani bizdeki gibi değil. Binalar aynı şekilde yapılmış. Hep belli bir ölçüler içerisinde yapılmış. Bizim yani Aytaç Bey'in yaptığı gibi beton yığına dökmemişler.
Değil, değil diyorsunuz, evet. Evet, bu hani derler ya varan bir.
Evet.
E, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'a, Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin'e, Sarıçam Belediye Başkanı Sayın Bilal Uludağ e, sesleniyoruz.
Bilal Uludağ.
Ama Ben e, şeyin de Yüreğir Belediye Başkanlığı'nda Fatih Kocaİsper'in de buna duyarsız kalacağını sanmıyorum. Evet, davet bizden, davete icabet sizden. Şimdi gelelim Varan iki. Varan iki aslında çok önemli bir isim. E, belirli bir kültür seviyesinde olan Adanalıların aşina olduğu, duyduğu bir isim. Halet Çambel.
Evet.
Halet Hanım'ın çok büyük hizmetleri var Adana'ya. O da unuttuğumuz değerlerimizden biri. Şimdi e, sizler yanlış anlamayın. Ben Adana'ya e, nekropolis bir kent diyordum. Yani ölü sevici bir kent diyordum. Ama Adana artık ölü sevicilikten de vazgeçti galiba. Çünkü Adana yaşayanların kıymetini bilmiyor, değerini takdir etmiyor. Ölülerle iktifa etmeyi tercih ediyordu. Ama artık ölülerin de kıymetini bilmediğini öğrendik. İşte Livia Augusta'dan öğreniyoruz. İşte sağ olsun Ömer Bey hatırlattı, Halet Çambel'den öğreniyoruz. Özellikle Adanalıların Halet Çambel'e bir borcu var. Nedir Ömer Bey o borç?
Şimdi Halet, Halet Çambel e, arkeolog ama bunun yanında Hitit e, kültürünün, yani bizim aslında Türkiye kültürü için çok önemli olan Hitit kültürünü ortaya çıkaran kadın. Kadın bir bilim adamı, bilim insanı. Hititolojinin, Hitit dilinin çözülmesine katkıda bulunmuş ve biz özellikle de Çukurova'da e, bütün Hitit eserlerini meydana çıkaran kadın ve e, Tepebağ'da ilk defa kazı yapan Tepebağ'daki Hitit eserlerini meydana çıkaran arkeologtu. E, bunun çalışmalarından sonra Hititoloji belli bir noktaya gelmiş, Hitit dili çözülmüş. Şimdi Avrupa her ne kadar Hitit'i başka bir millet gibi dese de aslında Hitit dili ve Hitit eserleri gösteriyor ki bu Orta Asya kökenli, Orta Asya ile bağlantısı olan e, ve dolayısıyla da Türklükle ilgili çok önemli bir bir dönem.
Evet.
Bu dönemi de ortaya çıkaran Halet Çambel ve Adana'nın bu bölgenin ortaya çıkması, ama bizde nedense Halet Çambel yerine ne olduğu belirsiz Kuzivatna ile vakit geçiriyoruz.
Kuzuvatna'yla vakit geçirme. Bakın bu çok önemli. Ee, müsait bir zamanımızda bir de Ömer Bey'le bu Kuzuvatna meselesini ele alalım.
Kuzivatna ile çatışıyoruz.
Onu, onu bir ele alalım. Çünkü hayli uzun süreden beri devam eden bir çalışma. Ee, baktığımız zaman başarılı bir çalışma gibi gözüküyor falan filan ama bir de antropolog gözüyle Kuzuvatna'ya bakalım. Ne alemde.
Şimdi Kuzivatna aslında Hitit döneminde çok fazla önemli değil. Yani şu anda anlattıkları kadar çok önemli bir şehir değil. Kuzivatna bir bölgenin adı.
Hı hı.
Ee, ve şimdi yaklaşık on beş senedir süren bir e, kazı var. Eh, kazıda da oranın Kuzivatna olduğunu belirleyen en, en ufak bir belge henüz, henüz bulunamadı.
O da enteresan.
Yani e, ilginçtir. Çünkü bu tür şeylerde arkeolojide çok rahat çıkar bazı şeyler. Bulunamaması aslında oranın Kuzivatna olmadığını da gösteriyor da ama birilerinin işine gelmediği için Kuzivatna diye devam ediyorlar.
Olmadığını gösteriyor. Öyle mi? Peki ben o zaman şöyle bir şey yapayım. Ee, Ömer Bey de buradayken sevgili dostumuz o kazayı yürüten e, Çukurova Üniversitesi Arkeoloji Bilim Dalı Serdar Girginer Hoca'dır.
Tabii buradan Serdar Hoca'ya da cevap hakkı doğmuş oluyor.
Tabii istediği zaman şey.
İstediği zaman Serdar Hoca'yla bir araya geliriz.
Tartışırız.
Üçlü bir röportaj yapmış oluruz. Daha etkin olur. Yani kimseyi zemetmek, kötülemek, yermek gibi derdimiz yok. Derdimiz Adana'ya hizmet etmek.
Ama ortada şey var. Yani ortada henüz Kizzuvat'ın olduğu bilinmeyen bir kent araştırma var. Ama Hititler ortaya çıkaran bir Halet Çambel var.
Bakın çok önemli.
Bir kent kurmuş Livia Augusta var.
Evet.
Şimdi çok ilginçtir. Pudehepa adında bir kadın için ödül düzenliyoruz ki Adanalı değil aslında. Her ne kadar Adanalıysa da. Adana'ya hizmet etmiş Livia Augusta'yı hiç kimse hatırlamıyor.
Evet.
Halet Çambel'i kimse, hiç kimse hatırlamıyor.
Evet. Evet, çok önemli. Halet Çambel bir daha.
Halet Çambel hem Adana için hem de Türkiye için hem de dünyadaki e, arkeoloji açısından en önemli insanlardan bir tanesi.
E...
Bilim insanlarından bir tanesi. E, şimdi Hititlerin aslında şimdi biliyorsunuz Almanlar ya da Avrupalılar kendilerine bir ırk yaratıyorlar. Hititlerden ayrılmadan geliyor. Hititler aslında Orta Asya kökenli ya da Asya bağlantılı bir toplum. Dili de Türkçe'ye yakın.
Evet.
Ama onu da saklarlar genelde. Ama bu Hitit dilinin çözülmesi ve Hitit eserlerinin ortaya çıkmasındaki en büyük katkı Halet Çambel'den.
Halet Çambel tabii.
Özellikle Çukurova yani Osmaniye ve Adana'daki bütün Hitit eserlerini bulup ortaya çıkaran, hatta kendisine Hitit o özelliklerine göre saray yapan, e, ya da daha doğrusu oturacağı bir bina yapan bir kişi. O kadar Hititçiyi seven bir tanesi.
Halet Çambel.
Ve Adana'da Tepebağ'da ilk kazı yapan, buradaki Hitit eserlerini bulan insan da Halet Çambel.
Çok güzel. O zaman biz...
Bu ben diyorum ki Halet Çambel'in mesela Adana'ya bir heykeli yakışır. Ve iki tane yer var mesela ona çok yakışacak.
Tamam.
Bir tanesi Taşköprü'nün önündeki meydan, bir tanesi kültür sitesiyle eski koridorun arasındaki bir e, meydan var.
Çok güzel.
Eskiden Venüs heykeli vardı. Oraya konulacak bir heykel. Özellikle Tepebağı gösteren eliyle işaret edecek büyük bir heykel Adana'ya çok yakışır.
Ne, o Venüs heykelini ben biliyorum. Birileri böyle müstehcen bulup bombalamışlardı falan, havaya uçurmuşlardı ama inanın Halet Hanım öyle müstehcen falan değil.
Bombalamışlar.
Yani tam Cumhuriyet kadını. Evet.
Cumhuriyeti.
Şimdi Ömer Bey'in tarif ettiği yerlere bakarsanız ordinat ve koordinat vermek istemiyorum ama burasını da bu görevde özellikle Tepebağ olan hassasiyetini bildiğimiz Seyhan Belediye Başkanı Sayın Akif Akay'a düşer.
Aynen öyle.
Biz de bu görevi ona duyuruyoruz. Eh, gereğini yapar mı yapmaz mı bilemeyiz. Şimdi ben e, bu programı seyreden seyretmeyen bütün konuklarıma şunu soruyorum. Semih Rüstem adını bilir misiniz? Böyle okul mektubu hocasının parmak saydığı gibi say, sayamıyorum, öyle bir imkanım yok ama çoğunuzun bilmediğini tahmin ediyorum.
Unutturulmuş bir tanesi.
Unutturulmuş daha doğrusu Ömer Bey'in tespitini. Şimdi Semih Rüstem çok önemli. Efendim e, Semih aslında sırf Adanalı ya da Adana hizmetleri önemli değil. Semih Rüstem'in hizmetleri, çalışma alanları Macaristan'a kadar gidiyor ve Macaristan'dan
Atatürk'e geliyor.
Atatürk'e geliyor ama mensup olduğu cemiyet ya da fikir kaynağı diyebileceğimiz cemiyet Macaristan'da kurulan Turan Cemiyeti. Evet. Kimdir Semih Rüstem Ömer Bey?
Şimdi Semih Rüstem İstanbul'da bir tanesi. Çok başarılı bir öğrencilik hayatı varken Macar Turan Cemiyeti'nin e, dikkatini çekiyor. iki yüz tane gençle birlikte Macaristan'da eğitim alınıyor. Buna da mimarlık düşüyor.
Hı.
Ve Macar mimarlarla birlikte çalışıyor. Bu arada da Kurtuluş Savaşı döneminde Macar Turan Cemiyeti'nin Turan Haber Ajansı diye bir haber ajansı ve bu radyo yayını yapan ajans aynı zamanda. Burada Türkiye Cumhuriyeti ya da Türkiye'den ya da Türklerin Kurtuluş Savaşı'nın haklarını anlatıyor bütün dünyaya. Türkçe, İngilizce ve Almanca. Ve Turan Cemiyeti'nin daha sonraki kayıtlarında e, Semih Rüstem'in bu anlatmalarını özellikle bahsederler. Böyle bir etkisi de, böyle bir faydası, katkısı oldu diye.
Kimler bahsediyor?
E, Macar Turan Cemiyeti'nin yayın organlarında Sem, Semih Rüstem'den böyle şekilde bahsediyor.
Kimler bahsediyor? Macar Turan Cemiyeti. Ya Adanalılar?
Yani Türkiye'ye ekstra bir fazla. Sonra bu eğitimi bitirince hanımı da bu arada evleniyor bir Macar hanımla. İstanbul'a geliyor. Ee, Atatürk döneminde Atatürk tabii bunun kıymetini biliyor. Bunu İstanbul'da, Ankara'da imar müdürlükleri görevi yükleniyor. Atatürk o dönemde tabii Cumhuriyeti yeniden kurarken birinci mimarlık, ulusal mimarlık akımı diye bir akım oluşturmak istiyor. Ve bunlardan bir tanesi de görev verdikleri insanlardan bir tanesi de Semih Rüstem.
Hı.
Bu Ankara'da iş yapıyor, İstanbul'da iş yapıyor. Daha sonra Adana'ya geliyor. Adana'da da dört tane iş yapıyor. Yani şu anda da birinci ulusal mimarlık ya da Atatürk'ün e, mirası diyebileceğimiz binalardan üç tanesi buna ait şu anda.
Ulusal mimari tarzı.
Tabii ulusal mimari tarzında üç tanesi buna ait. Bir tanesi bizim Kanada dediğimiz mezbuha, mezbuhane. İlk ulusal, birinci ulusal mimari akımın Adana'daki ilk projesidir o. Ve Atatürk bunu gezdiği zaman da ismini de kendi koyuyor.
Evet, bunu ben de bilmiyordum.
Buraya Kanada ismi yakışır diyor ve isim öyle kalıyor. Hala da kullanılan bir isim. Ondan sonra Atatürk Caddesi, o zaman İstasyon Caddesi ve Asfalt Cadde deniyor.
Hı hı.
Orada dört tane bina yapıyor. Semih Rüstem binası, yani kendine ait bina, Sait Bey binası. İki tane bina daha yapıyor. Sadece, sadece bu iki tane bina ulaşmıyor maalesef. Yerine apartman dikiliyor ama iki bina yan yana yaptığı iki bina hala ayakta. Gerçi arkasına bir iş anı yapıldı. İş anı onları salıp salmalar ortada kaldı ama yol üstünde olduğu için birinci ulusal mimar, yani Atatürk'ün mirası diyebileceğimiz iki tane eser orada yaşıyor. Bunun dışında ulusal mimarinin bir tane eseri kalıyor. O da Atatürk buna ait olmayan bir tek eser. Devlet Demiryolları binası, Gar binası.
Evet.
Yani üç tane, dört tane binanın ulusal mimarı, Atatürk'ten miras diyeceğimiz dört tane binanın üç tanesi Semih Rüstem'e ait. Ve bu Mersin'de de Türkiye İş Bankası binası yine Semih Rüstem'in yaptığı bina.
Evet. E,
Ama bunu da sonra unutturuyorlar. Hiç kimse bahsetmiyor. İki bahsetmeme sebeplerinden bir tanesi şey adamın Turancı olması.
e, suç, Türk olmak da suç, Turancı olmak da suç tabii.
Tabii tabii suç olması, Atatürk'e çok bağlı olması.
Tabii.
Çünkü ondan sonra Atatürk'ten bin dokuz yüz otuz sekizden sonra bu insanlar unutturuluyor, özellikle unutturuluyor.
E tabii o, o zaten en büyük suç öyle bir dönemde.
Ama işin e, acı tarafı Türkçüyüm, Turancıyım diyenler de unutuyorlar.
Ya onların Turancılıklarla ke-, derler ya, kerameti kendinden meçhul diye. Neyse. Evet. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'ne böyle yıldızla falan filan yapıp sanatçılar Yılmaz Güneylerin bilmem nelerin, e, Yılmaz Güneylerin falan ben Kürdistan ordusunun neferiyim diyen adamların böyle isimlerini tarihe mal edenler ki iyi de etmiş de ayaklar altına atmışlar çünkü.
Tabii tabii mesela bu ismi yok. Mesela ismi yok.
Bu bakımdan seviniyorum bu bakıma. Ama bir neden Adana'da acaba Semih Rüstem Caddesi ya da bulvarı yok?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey. Evet.
Yani yaptığı o iki bina da aslında yıkılacaktı da ama işte koruma altında olduğu için hatta Sait Bey binası yıkıldı, yeniden yapıldı.
Yeniden yapıldı.
Biraz birkaç metre ileri çekmek için. Halbuki o kadar büyümesine gerek yoktu. Yıkılmadan da kalabilirdi.
Evet. Şimdi aklıma bir e, meşhur bir söz geldi. Darbe mesele olsun diye söylüyorum. Ol mahiler ki derya içedirler, lakin deryaları bilmezler. Biz yaşadığımız kenti bilmiyoruz, kenti kent yapanları bilmiyoruz, tarihsel değerlerini bilmiyoruz. Tekrar söylüyorum, bizim bu önerilerimiz başta Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar olmak üzere ilçe, merkez ilçe belediye başkanlarımıza da valilik, valiliğe çağrımızdır tabii.
Aynı zamanda valiler de çağrılmıştır. Çünkü valinin de valinin de çağrısı.
Hatta bu konuyu bir şey yapalım, bir gün bir ziyaret edelim. Vali Bey'e de gündemine getirelim bu konuyu. Vali Bey'e aktaralım.
Vali Bey bu konularda hassas aslında, yani tarihi eserler konusunda eminim ki haberi olsa ilgilenecektir.
Değil mi? E, haber vermek bizden. Yani şöyle diyorum ben hep. Davete, davet bizden, icabet sizden.
Evet.
Evet efendim, sevgili e, Ömer Alpdoğan'a bu önemli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yayınınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz.